Merhabalar herkese. 12 oyuncunun yarıştığı Amerika Şampiyonası'nda dün uzatma heyecanı vardı. İlk 11 turun ardından 3 oyuncu 6,5 puanla birinciliği paylaştı ve bu oyuncular Wesley So, Fabiano Caruana ve Samuel Sevian'dı. Bu oyuncular dün gece uzatma oyunlarında, tiebreak oyunlarında karşı karşıya geldiler. İlk tiebreak oyununda Wesley So Caruana'yı yendi. İkinci oyunda Caruana Samuel Sevian'ı yendi ve üçüncü oyunda beyaz taşlarda Wesley So, siyah taşlarda Samuel Sevian vardı. Eğer Wesley So bu karşılaşmadan yarım puan veya bir puan alırsa ikinci kez Amerika şampiyonu olacaktı. Samuel Sevian ise bu oyunu kazanarak uzatmaları daha da uzatmaya götürmek istiyordu. Bakalım bu karşılaşmalarda uzatmaların 3. oyununda neler olmuş? D4 ile başlamış Wesley So, G6'nın ardından C4, fil G7'nin ardından at F3, D6, at C3'ün ardından da at D7. Tabii ki değişik bir sistem deniyor. Modern bir savunma deniyor Samuel Sevian. Çünkü kazanmak zorunda. Rakibine biraz merkezi bir alan bırakıyor. Merkezi kareleri bırakıyor gibi gözüküyor ama tamamen açılış stratejisinin bir parçası ve kesinlikle kazanmak istiyor Sevian. Burada beyazlar da E4 oynayarak iyice merkezi kareleri ele geçirmiş oldu. E5 ile beraber siyahlar hop kardeşim ne yapıyorsun sen diyor ve fil E2 ile Wesley So da diyor ki önemli değil, D4 karesinde yarattığım baskı şu anda benim için bir anlam ifade etmiyor diyor. At E7 bu açısında açılışa bir baktım. Çok da sık görülen bir açılış değil. E5'e kadar en azından oynanıyor ama bu at G E7'yi, at E7'yi daha doğrusu sıklıkla Peter Svidler oynuyormuş. O da 8 kez Rusya şampiyonu, efsanevi bir usta. Kısa rok atmış beyazlar burada. Siyahların kısa rokunun ardından beyazlar kalesini E1'e çekiyor ve açılabilecek bir hat tabii ki E4 piyonunda ekstra bir savunma getirmiş oldu. H6. Tabii ki bu yapıyı dizdiğinde özellikle at E7 oynandığında siyahların F5 sürmesini bekliyoruz burada ama F5'in ardından, özür dilerim, F5'in ardından beyazların at G5 gibi bir hamlesi oluyor ve at G5 ile beraber at E6 karesine baktığı için siyahlara bazı hamleleri oynatmak zorunda kalıyor. Şimdi D7 atı oynatmak zorunda kalıyor D7'deki ve D7'deki at F6'ya gelirse mesela bu kez E5 kırışlarının biraz siyahın yapısını bozduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden öncelikle Sevian H6 oynamış, G5 karesini engellemiş. Şimdi de beyazlar fil F1 oynayarak E4 karesine bir tane daha taşla baskı yapmış, bir tane daha taşla savunmuş oluyor. Siyahlar muradına erdi. F5'i sürdü. Diyor ki ben şah kanadından bir atak gerçekleştireceğim sana. Beyazlarsa D çarpı E5 ile karşılık vermiş buna. D çarpı E5'in ardından B4. Şimdi bir tarafın tabii ki şah kanadındaki piyonları ilerlemiş gözüküyor ve oradan bir açık hat yaratıp veya oradan bir zayıflık yaratıp yüklenmesi muhtemel ama Wesley So da diyor ki ben vezir kanadını bu kadar boş bırakırsan ve taşlarını biraz sıkışık konumda bırakırsan yavaş yavaş alanlarımı kazanmak istiyorum diyor. Samuel Sevian burada at C6'yı tercih etmiş ve Wesley So hemen B4'ün ardından B5'ini sürerek C6'daki atı tehdit ediyor. Bu at D4'e yerleşiyor ve bu at D4'e yerleştirdikten sonra da fil A3 hamlesi geliyor beyazlarda. Tabii ki at D4 bu filin çaprazını açabilecek hamlelerden bir tanesi. Oradaki herhangi bir kırışın ardından bu piyonun D4'e gelmesi ve onun sürülebilir olması bu fili mutlu ediyor. Fakat beyaz fil de şu anda A3'ten F8'deki kareye doğru bakıyor. Oyunun kritik anlarından bir tanesi, bu kaleyi kaçmak için bazı karelerimiz var ve bu karelerin en doğalı kale E8 olarak gözüküyor. Fakat muhtemelen Sevian bir şeyleri hesaplıyor ve bu hamleyi oynamıyor. O şeyler ne? Burada da kale E8'in ardından F5'i alma fikirleri öne çıkıyor. F5'i aldıktan sonra eğer şimdi siz G F5 alırsanız at çarpı D4, E çarpı D4, kale E8, vezir E8'in ardından at D5 hamlesi geliyor. Şimdi beyazların at D5 hamlesi burada çok kritik. Neden? Çünkü hem taş iyi bir yere oturdu, hem E7'lere çok güzel baskıları var, hem de C7 piyonunu istiyor. Şimdi C7 piyonunu istemesi tabii ki bir çatal istiyor ve onu savunacağız ama aktif bir şekilde savunamıyor muyuz bunu? Mesela vezir E5 gibi bir hamleyle ona da aslında vezir D2 hamlesiyle beraber beyazların hem kale E1 istekleri hem F4 istekleri beyaz taşların ne kadar iyi konumda olduğunu gösteriyor. Aslında siyahlar adına bunu belki biraz daha sonraki varyantlarda çizmek isterdim ama şu taşların kolay kolay bir türlü hareket edemediğini görüyoruz burada. E çarpı F5'ten sonra belki at çarpı F5 fikri aklınıza gelecek ama at çarpı F5'ten sonra da başka bir olay ortaya çıkıyor. Bu kez de vezir D5 hamleleri ortaya çıkıyor. Ve vezir D5'ten sonra yine şimdi şahı bir yere kaçalım. H8 veya H7 önemli değil. H7'ye kaçmış olalım. Biraz daha burayı desteklemiş olsun. Bu kez beyazların hamlesi kale A D1 olacak. Kusursuz bir gelişim. Çok rahat. Tabii F1 fili belki daha iyi bir karede olsun isteriz ama yani kalemiz D1, E1, o filimiz A3'ten bakıyor. Atlarımız C3, F3 ve daha da önemlisi yine buraya olan baskı. Buraya olan baskı siyahları yine oynatmıyor. Yani baktığımız zaman bu taş, hatta şöyle göstereyim, bu taş, bu taş, bu taş ve bu taş şu anda kıpırdayamaz vaziyetlerde kalıyor. Bu yüzden yani iki taşla beraber böyle dört taşın elini kolunu bağlayabiliyorsanız geri kalan taşların oyunu kazanacağını rahatlıkla tabii ki söyleyebiliriz. Bu yüzden Samuel Sevian burada demiş ki ben kale F7 oynuyorum. Orada kalemin F hattında durmasını istiyorum. F5'i de desteklemesini istiyorum. Tabii burada belki E çarpı F5 fikirlerini şimdi düşüneceksiniz. Buna at çarpı F3, vezir çarpı F3 ve G çarpı F5 fikrine baktım ama vezir G5'in de kuvvetli olabileceğini düşünüyorum. Yani vezir G5 de şu anda baktığımda belki de daha kuvvetli bir hamle. G çarpı F5'in alınabildiğini düşünüyorum ama daha doğrusu G çarpı F5'in alınabildiğine baktım ama vezir G5'in şu anda daha kuvvetli olduğuna gözüm inanıyor diyeyim. Siz de zaten kontrol edersiniz daha sonrasında. Burada beyazlar diyor ki kale F7'nin ardından ben C5 oynuyorum. Vezir kanadından alanımı kazanmaya devam ediyorum. Artı C4 karesini boşalttım artık. C4 karesini kullanıma açtım. Ve isteğim ne tabii ki bu fil daha iyi bir yerde olsun demiştik ya. O fil C4'ten daha iyi bir yerde olamaz herhalde. Burada şiş atarak kaleyi düşürmek istiyor ve Samuel Sevian dediğim gibi kazanmak zorunda bu oyunu ve bunları savunmaya gitmiyor. Diyor ki ben FE4 ile başka bir varyanta giriyorum. F3'teki ata baskı yapıyorum diyor ve F3'teki at baskısına at çarpı D4 ile karşılık veriliyor ilk olarak. E çarpı D4'ün ardından şimdi siyahlar hala biraz rahat denebilir. Çünkü şimdi bu fili dediğim gibi biraz aktifleştirmiş oldu, o çapraz her an açılabilir. Artı atı istiyorum. Önce atı kaçman lazım değil mi senin, ama burada Wesley So diyor ki ben fil C4 oynuyorum ve taş kazanıyorum kardeşim. Kaleyi aldım diyor. Peki hepimizin görmüş olduğu şu D çarpı C3 hamlesi yok mu? Yani D çarpı C3 alacağım. Adam fil çarpı F7 aldıktan sonra da şah çarpı F7 alacağım. At file kale. Hani iki alet daha iyiydi? Ya iki alet daha iyi ama normalde. Yani birçok konumda daha iyi olabilir ama şimdi benim böyle taşlarım varken tahtada ve böyle bir şahım varken hiç mümkün değil bu iki aletin bu kaleye karşı üstünlük sağlaması. Çünkü beyazın E1'deki kalesi de çok kuvvetli. Hemen vezir D5 gelecek. Vezir D5'i şimdi oynanacak hamleler kısıtlı. Bir kere C6 fikirlerinden ötürü buraları oynayamıyorsunuz. Doğal olarak kale E4 gelecek birazdan. E8'e de oynamanız mantıklı değil. Şah F6'yı oynatıp biraz devam etmek istedim ama ona da kale çarpı E4 var. Şimdi kale çarpı E4'e ne yapacağız? Yani filin çaprazını açamadık. Hiçbir şey yapamadık burada. Bu taşları yine oynayamadık. Ve size söyleyeyim fikri. Kale F4 oynayacak beyazlar. Vezir F7 ile beraber mat etmek isteyecek. Bu matı tutabilecek hamleler sadece bu matı tutacak hamleler şeklinde. Beyazın siyahın yaralarına merhem olacak gibi değil. Yani sadece siyahı en azından mesela fil F8 oynayıp şah G7 falan oradan tüymeye falan çalışabilirim maksimum diye düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bu hamlelerden ötürü Wesley So tabii ki bu hamleyi fil C4'ü oynuyor ve D çarpı C3'ün anlamadığına baktık. At E5 oynuyor Sevian'da. Diyor ki en azından atımı artık oynayabildim. Şu yapıdan kurtuldum ve F7'deki taşı da savunmuş oluyorum. Atımla fil çarpı F7 şah, at çarpı F7'den sonra C3 atı istekte, C3 atı E4'teki merkez piyonunu alıyor ve şimdi tahtaya baktığımız zaman beyazların materyal üstünlüğü var ve siyahların şahının biraz daha korumasız bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz. O piyon sürüşlerinden bir şey kazanamadık. Fil E6 ile en azından taşlar gelişiliyor. Tabii ki bu taşlar gelişilirken mantıklı gelişiyor. Bu fillerin bakışları önemli. En azından A2 piyonunu belki düşürebilir ama Wesley So burada çok garantici. Fil B2 ile o G7 filinin çaprazını kapatıyor. Fil C4 ver B5 piyonunu A4'te savunuyorum. A6 tekrar B5 piyonu isteniyor. Fakat at D2 ile burada Wesley So file basıyor. A çarpı B5, A çarpı B5, kale çarpı A1, vezir çarpı, özür dilerim, fil çarpı A1. Kafamda vezir çarpı A1'i düşündüm hep, neden bilmiyorum bakarken de. Fil çarpı A1'in ardından fil çarpı B5. Samuel Sevian İstediği o piyonu aldı fakat alırken taş değiştik bir sürü. Taşlar değişildikçe bu kez adamın kalite üstünlüğü biraz daha fazla ortaya çıkmış olacak ve at F3 ile beraber şimdi o D4'te biraz da boynu bükük uzakta kalan piyona baskı yapmak istiyor burada beyazlar ve o piyonu savunmak adına D3 hamlesi gelmiş Samuel Sevian'da. Buradaki olay D3'ü sürdük ama piyonu da savunduk ama bir tane daha taş değişmiş olduk. Fil çarpı G7. Fil çarpı G7, şah çarpı G7'nin ardından vezir A1'den şah çekiyor ve şah G8'e geri dönünce de at D4 ile beraber şimdi B5 filine bir baskı var. Yani bu ata dikkat edelim. Bu at B5'e basıyor, E6'ya basıyor. Böyle piyon yapınız düzgün değilse, yani çok düzgün gibi duruyor aslında H6, G6, B7, C7 piyonları ama sonuçta bazı taşların savunmasına muhtaç bu piyonlar ve zayıf piyonlar denebilir. Özellikle H6 ve G6'yı şahla mı savunacaksınız mesela? O yüzden böyle durumlarda atın sürekli bir yerlerden tehdit yaptığını görebiliyoruz. At D4 ile beraber fil istendi ve fil C4'e gitti. Neden? Çünkü E6'yı savunmak lazım. At E6 ile beraber vezir G7 istekleri, mat istekleri var. Diğer taraftan vezire bakışlar var. Bunları nasıl engelleyecek? Fil C4 ile engellemek durumunda kalıyor. Fakat vezir C3 bu kez de ver fili dedi adam. Yani sürekli istek de geliyor. Ne yapmak lazım? Ne yapıyor burada Sevian? B5 oynuyor ama B5'ten ziyade bakın, çünkü B5 oynayınca adam C çarpı B6 alacak. Biz eli yüzü düzgün bir şekilde bu taşı savunamıyor muyuz? Mesela diyelim ki ben vezir D5 ile beraber bu taşı savunayım. Vezir D5 oynadığım anda filin E6 bakışı kesildi ve at E6 hamlesi geliyor şimdi. Ver G7'den matı. Nasıl tutacağım? Vezir çarpı E6'lar birer tercih değil. Vezir çarpı E6, kale çarpı E6, fil çarpı E6. Vezir E2 alet oynamayacağım bu pozisyonda. At E5 oynarsam, en azından G7 bakışını kapatırsam ona da dümdüz kale çarpı E5 var. Yani materyal kaybından materyal kaybına gidiyoruz. Bu yüzden Samuel Sevian diyor ki ben B5'i oynuyorum. C çarpı B6 alınınca da fikir ne yani? Bedavaya piyon verdik. Gene fil istekte atı D6'ya oynamak fikir. Hala filin de E6 bakışının kritik olduğunu söyleyelim. Fakat bu at sadece E6'ya gitmiyor. Bu at C6'ya da gidiyor. Ver veziri diyor. Dediğim gibi böyle yapılarda sürekli bir şeyler çıkıyor. Bu at bir C6'ya gidiyor. Oradan efendim D8'e bakıyor. B8'e bakıyor, bu piyon sürülebilir. E7'ye bakıyor. E5'e bakıyor. Bakmadığı kritik kare yok aslında. Ve siyahlar adına artık bazı tercihlerde bulunması lazım. Yani siyahlar vezirini bir yere kaçması lazım. Nereye kaçacak? Samuel Sevian diyor ki ben vezir G5'e kaçtım kardeşim. Vezir G5 ile beraber en azından aktif bir plan. Yani G2'ye bakıyorum. D piyonunu sürebilirim. Buradan bir fikir çıkartabilirim. Fakat tabii ki Wesley So B6 piyonunun farkında. Bir veziri olduğunun, hatta şöyle diyeyim 1,5 veziri olduğunun çok çok farkında. Diyor ki B7 oynuyorum. B7 ile beraber sen at çarpı B7 alamıyorsun. Neden? Çünkü C4'teki fil boşta kalıyor. Bir de şah çekerek geliyor.
Yani duble istek artık diyeyim. O yüzden bir şey yapılması lazım. Ya adam B8'den vezire çıkacak. Bir şey yap Sevian. Sevian diyor ki fil D5 oynadım. Fil D5 ile beraber en azından filimi kurtarmış oldum isteklerden ve at çarpı B7 isterken diğer taraftan da vezir çarpı G2'den matları istiyorum. Fakat tabii ki Wesley So böyle bir konum yakalamışken tabii ki sizler de burada satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar konumu hızlıca değerlendirebiliyor. Ve 4 hamlede matı sizler bulabilirsiniz ki Wesley So da bulmuş. Diyor ki B8'den ben vezire çıkıyorum. İkinci vezirim şah çekerek çıkıyorum. Sen beni mat edemiyorsun. Doğal olarak şah F7 kaçmış burada Sevian ve şah F7'nin ardından da Wesley So biraz düşünüp muhtemelen kendi içini yatıştırıp, çünkü kazanırsa şampiyon olacak. Kendi içini yatıştırdıktan sonra vezir çarpı C7 hamlesini alıyor ve Samuel Sevian zaten aldığı gibi terk etmiş oluyor konumu. Neden terk ettiğini düşünecek olursak bu şah kaçtığı anda herhangi bir vezirin G7'ye gitmesiyle beraber mat oluyor. Bu yüzden Sevian burada kaçmış oldu. 4 hamlede mat demiştim. Vezir E7 ile kapatılıp bir hamle daha uzatılabiliyor olması lazım. Ona siz bakarsınız. Biz gelin nasıl şampiyon olmuş Wesley So, onun da canlı görüntülerini izlemiş olalım şimdi. Burada gördüğünüz gibi C7 piyonunu alıyor. C7 piyonu alındığı gibi artık zaten hesaplanmış olan konum Wesley So tarafından kazanılmış oluyor. Wesley So 2020'nin ardından 2021'de de Amerika şampiyonu oluyor. İki kez üst üste. Bakalım seneye ne olacak bu turnuvada? Nakamura oynayacak mı tabii ki? Belki sorularınız o ama bu sene oynamamıştı. Oynasa da sonuç değişir miydi? Ben çok emin değilim Wesley So çünkü gerçekten çok efsane bir oyuncu. Yani kariyeri nasıl bitecek hiç emin değilim. Nasıl olacak? Hani bir dünya şampiyonluğu maçı çıkartabilecek mi? Sığdırabilecek mi bu kariyere? Emin değilim ama ben çok istiyorum. Oralara çıksın ve oralarda bir mücadelesini, bir maçını görelim. Gerçekten o hazırlık sürecinden sonra neler yapabileceğini çok merak ettiğim bir isim. Yani robot gibi, makine gibi oynayan bir isim gerçekten. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Wesley So'nun Amerika şampiyonu olduğu oyunu paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.